İstanbul Valisi Mutlu'nun Gezi Parkı'na müdahale yapılmayacağını ifade ettiği mülakatının bir gazetede yayınlandığı anlarda binlerce polis Taksim'e çoktan girmişti. Vali Mutlu yanında olduğunu söylediği eylemci gençlere sabahki Taksim baskınının ardından da aynı şekilde seslendi. Oysa Taksim Meydanı'ndaki gençlerin Gezi Parkı'nda bulunan evlatlarımızdan hiç farkı yok. T V ekranlarından seyrettiğimiz manzara anayasanın yirmi dördüncü ve otuz altıncı maddesine göre protesto hakkını kullanan gençlerin tahrik edilmesinden başka bir işe yaramadı. Türkiye'de hükümetin olaylara bakışı taleplerin geldiği yere göre maalesef değişmektedir. Taksim Meydanı'ndaki Türk vatandaşlarına gaz bombası atılmayacağını açıklamalarına rağmen sabah operasyonlarda yine biber gazı sıkıldı ve tazyikli suyla barikatlardakilere müdahale edildi. Oysa suça karışmış P K K'lıların ve suça karışmamış olanların farklı muameleye tabi tutulacağı bir eve dönüş yasası taslak halinde. Sınır illerimize sığınan Suriyelilerin kaldıkları kamplarda polise saldırdı, dövdü ve olay çıkardığı basından gizlense de halkın arasında konuşulmakta ve bu eylemleri yapanlara karşı Türk vatandaşlarına reva görülen tazyikli su, toma ve biber gazı müdahalelerine de şahit olmadık. Yine başbakanı karşılamaya havaalanına gelenlerin havaalanı yolunu saatlerce kapamasına da hiçbir polis ses çıkarmadı. Demokrasi insan hakları temeline dayanır. Ancak vatandaşının haklarını kabul eden bir sistem özgürlüklerine saygı duyabilir. Siz eğer vatandaşlarınıza ayrım yapar, anayasada herkes denilen bütüne saygı duymazsanız yirmi birinci yüzyıl demokrasi anlayışı da sizi reddeder. Bu sebepledir ki başbakanın eylemlere cevap olarak farklı illerde düzenlediği mitinglere sadece memurlar katılmak zorunda kalmıştır. Olayların gidişatı seçimle iş başına gelen iktidarın halkıyla güç kavgasına dönüşmesine doğrudur. Ya Erdoğan gidecek, sokağa dökülenler anayasal haklarına saygı duyan bir iktidara kavuşacak ya da ülke demokratik krallıktan tam diktatörlük karanlığına gömülecektir. Profesör Doktor Haydar Baş.